Herkese merhabalar BurçManya'nın değerli takipçileri. Umarım iyisinizdir inşallah. Ee, bugün pazar. Siz bu videoyu ne zaman izleyeceksiniz bilmiyorum ama benim takvimim on beş Ekim iki bin yirmi üç pazarı gösteriyor. Saatim sıfır dokuz kırk sekizi gösteriyor. Ee, Terazi burcunda güneş tutuldu ve Terazi burcu bildiğiniz gibi adaletin burcudur. Dolayısıyla e, şimdi Twitter'da şöyle bir bakarken e, deprem trend topic olmuş aslında, ona bakıyordum nerede deprem olmuş diye. Büyük bir deprem yok çok şükür yaşanan. Güneş tutulması ve deprem hakkında dün e, hazırlamış olduğum, yayınlanmış olan daha önceki videomda güneş tutulması ve deprem arasında bir bağlantı olup olmadığı ile ilgili konuşmuştuk sizinle. Ve e, trend topic olarak depremi görünce bir yerde büyük bir deprem mi oldu acaba diye şöyle bir bakayım dedim. Farklı bir şey gördüm. Ee, sevindim ama ne kadar sürecek bu sevincimiz tabii ki bilmiyorum. Ee, masum insanların ölümü gerçekten hepimizi üzüyor biliyorsunuz. İsrail-Filistin savaşıyla bağlantılı olarak. Ee, İsrail'de bir kentte, kentin ismini şu anda hatırlamıyorum, bulmakla da uğraşmayacağım. Sel ortaya çıkmış, sel yaşanmış. Bununla birlikte e, hava şartları dolayısıyla hava kara harekatı ertelenmiş. Bu ne kadar sürer bilmiyorum ama bu çok manidar. Allah'ın adaleti diyorum, takdiri ilahi diyorum. Ee, güneş tutulması Terazi burcunda gerçekleşti. Terazi burcu adaletin, terazi biliyorsunuz denge, adalet burcudur. Dolayısıyla bu gerçekten ciddi anlamda bir e, işaret aslında. Ben öyle değerlendiriyorum. Sizler ne düşünürsünüz, ne düşünmezsiniz bilmiyorum tabii ki. İnşallah bir şekilde bari bu bir sebep olsun ve savaş son bulsun. Hani e, sürekli yeni başlıyoruz, daha yeni başlıyoruz, Orta Doğu'da her şey değişecek gibi açıklamalar görüyoruz. Dolayısıyla e, bu bir işaret olsun, bu bir son olsun inşallah. Bitsin şu savaş, tüm savaşlar bitsin inşallah. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Kanalıma abone değilseniz şu an itibariyle abone olabilir. Bundan sonraki yapacağım paylaşımlar hakkında bildirim alabilirsiniz. Mars Akrep Burcu'na geçti. Ee, biliyorsunuz Mars iki tane burcu yönetiyor. Ee, bunlardan bir tanesi Koç, bir tanesi de Akrep. Akrep Burcu'nun bir diğer yönetici gezegeni de Plüton. Ee, bunların hepsinden bahsedeceğim sizlere. on iki Ekim'de Mars Akrep Burcu'na geçti ama gündemin çok yoğun olması dolayısıyla ben anca bugün değinebiliyorum. yirmi dört Kasım'a kadar kalacak. Dolayısıyla hiçbir şey için geç kalmış değiliz arkadaşlar.
Ee, hemen anlatmaya başlayalım bakalım Mars Akrep Burcu'ndayken neler olacak? Yönettiği iki burçtan birinde Mars. Ee, ve hepiniz merak ediyorsunuz biliyorum, aksiyon, saldırganlık ve beden gücünü simgeleyen Mars'ın on iki Ekim iki bin yirmi üçte seyahat etmeye başladığı ve yirmi dört Kasım iki bin yirmi üçe kadar da seyahat etmeye devam edeceği Akrep Burcu'ndaki etkilerini merak ettiğinizi biliyorum. Akrep Burcu su grubu burçlar arasında yer almakta olup e, Mars Akrep Burcu'ndayken her birimiz içgüdülerimize güvenmeye başlayacağız. İçgüdülerimizin hem bize rehberlik edeceğini hem de bizi koruyacağını düşüneceğiz. Hani şu altıncı his olayı var ya, onun gibi düşünebilirsiniz. Mars Akrep Burcu'na geçtikten sonra her birimizin kendine güveni yüksek olacak. Bununla birlikte çekişme anlamında kendimizi daha cesur hissedeceğiz. Çünkü Mars savaş gezegeni, zaten hepimizi e, savaşçı hale getiriyor. Fakat bu aşamada Mars'ın vermiş olduğu bu yoğun enerjiyi kendine hizmet ettirdiğini de unutmamak gerekiyor. Yani e, biraz önce de bahsettik, savaşla ilgili genel bir değerlendirme yaptık ama şimdi e, haksızken savaşmak Mars'ın etkisi altına girmiş olmak demek. E, kaybedeceğini bile bile Mars sadece seni yönlendirdiği için savaşıyorsan eğer bu etkiye dikkat etmelisin. Çünkü böyle bir enerji de açığa çıkabilir. Bazı astrologlara göre Mars'ın Akrep Burcu'na geçişi bize büyümemiz adına ilham verir. Ee, bizi en iyiye götürebilecek değişiklikleri yapmak adına motive eder. Bu oldukça yoğun bir zamandır, başarının bir sonraki seviyesi olarak da nitelendirilebilir. Hayallerimizi nasıl gerçeğe dönüştüreceğimiz konusunda harekete geçmenin ve buna yönelik planlar yapmanın on iki Ekim itibariyle zamanı geldi sevgili BurcManya takipçilerim. Yeteri kadar adanmışlık hissedersek eğer bu süreçte aklımıza koyduğumuz her şeyi başarabiliriz. Öyle ki hiçbir şey ve hiç kimse hedefimize e, ilerlediğimiz bu yolda önümüzde duramaz. Biz bile yapamayız bunu. Ee, bununla birlikte şöyle bir baktığımda Mars Akrep Burcu'ndayken başarıya ihtiyaç duyarız ve onu elde etme arzumuz vardır. Ancak bununla birlikte kıskançlığa ve manipülatif davranışlara da neden olabilir. Buna bağlı olarak karakterimizin dışında hareket edebiliriz bu dönemde. Yani e, sen sen değilsin, sen sanki değiştin, sen başka biri gibisin, sanki ruhuna şeytan kaçmış gibi sözler duyabilirsiniz bu dönemde. Çünkü ne pahasına olursa olsun kazanmak istiyoruzdur. Akrep Burcu'nun iki yönetici gezegeni olduğunu biraz önce belirtmiştim. Geleneksel yöneticisi Mars olan Akrep Burcu'nun modern yöneticisi de Plüton'dur.
Bu nedenle Akrep burcunda gelişme ve büyümeye her zaman açık olur, e, açık oluruz diyelim. Mars Akrep burcundayken Plüton enerjisini de hissedebiliriz. Hiçbir şey bizi liderlik enerjisinden alıkoyamaz çünkü çok üretken oluruz. Ee, bununla birlikte görevlerimizi hızlı ve kolay bir şekilde tamamlayabiliriz. Sahip olduğumuz enerjiyi düşünmeli, gücümüzü hesaba katmalıyız bu süreçte. İlişkiler söz konusu olduğundaki pek çok kişi aşkla ilgili e, neler yaşayacağını merak ediyor biliyorum. Sevgiliniz, eşiniz e, ya da işte hayatınızda kimse yoksa aşkla ilgili ne gibi gelişmeler yaşayabilirsiniz bu süreçte? İlişkiler söz konusu olduğunda ısrarcı olabiliriz. Sevdiğimiz kişi ve onu savunmak için savaşabiliriz. Sadakat bizim için bir zorunluluk haline gelir. Çünkü bu dönemde e, ya devam et ya bitir mantığıyla hareket ederiz sevgili BurcManya takipçilerim. İçgüdülerimiz bize başka insanlarla birleşmemizi ya da yanlış yola sapan insanlardan kaçınmamızı söylediğini fark edebiliriz. Bu dönemde aşırı konuşman, konuşkan ya da bir geveze de olmayız aslında. Bu nedenle bastırılmış saldırganlıkların hüsrana uğramış tartışmalarda ortaya çıkmasına ve sonra da tamamen sessizliğe ya da gölgelere bürünmemesine dikkat etmemiz gerekiyor. Yani e, bu dönemde çok konuşmayacağımız için içimizde bir şeyleri bastırabiliriz. Hani e, bazen böyle saldırganlık hissi hisseder ama bunu bastırabiliriz. Dolayısıyla e, tartışmalarda eğer hüsrana uğrarsak sonrasında bu bize e, sessizliğe ve gölgelere bürünme, işte depresif ruh halleri mesela, işte ya tamam ben artık bıraktım, her şeyden vazgeçtim, ben e, artık yaşayacağım öylesine falan gibi. Mesela sabah Facebook'ta bir arkadaşımın paylaşımını gördüm. Gerçekten e, bunu da yaşayabilirsiniz. Daha fazla konuşmak istemeyebilirsiniz. Çünkü konuştum konuştum, işte anlattım anlattım da ne oldu sanki, ne geçti elime mantığıyla e, bunu yapmayın. Bakın bu geçici bir süreç. Mars'ın Akrep Burcu'nda olmasıyla bağlantılı. Dolayısıyla bu etkiden kesinlikle uzak durmaya çalışın. Kendimizi büyük açıklamalarda bulunmamız gerektiğine inandırabiliriz bu süreçte Mars Akrep Burcu'ndayken. Sonra da bu açıklamalarımızı davranışlarımız takip eder. Beden gücümüz karşı cinse karşı bizi harekete geçirebilir. Tuhaflıkları hayata geçirebiliriz, fantezilerimizi uyandırabiliriz. Bu dönemde de güçlü bir beraberlik hissi partnerle ya da eşle ortaya çıkabilir. Mars Akrep burcunda on iki Ekim iki bin yirmi üç Perşembe günü itibariyle seyahat etmeye başladı ve bu seyahatinde yirmi dört Kasım iki bin yirmi üçe kadar da devam edecek.
Yani üzerimizdeki etkilerini en az altı hafta boyunca hissediyor olacağız. Mars Akrep burcundayken sevgiliniz ya da eşinizle birlikteyken farklı denemeler yapmaya teşvik edilebilirsiniz. Bu dönem tutkularınızın alevlendiği dönem olacaktır. Beden gücüne olan iştahınız fazladan sevgiye aç olmanızı da beraberinde getirecektir. Libidonuz yükseliyor, benden söylemesi sevgili takipçilerim. Eğer partneriniz yoksa bu anlamda biraz şanssız olduğunuzu da söyleyebiliriz. Ee, yeni insanlarla birliktelikler söz konusu olabilir. Ee, bu nedenle doğru zaman geldiğinde ve doğru insanla birlikte olduğunuzu hissettiğinizde kendinizi memnun kılmak için elinizden gelen her şeyi yapın. Sahip olduğunuz hiçbir meziyetinizi hafife almamalısınız. Bu beden gücü anlamında değil, genel olarak. Her ne kadar koşullar zor gibi görünse de tünelin sonunda mutlaka ışık olduğunu aklınızda tutmalısınız. Bu süreçte azim ve dayanıklılık çok önemli olacaktır. Aksiliklerin hedeflerinize ulaşmasını engellemesine, bir dakika baştan söyleyelim. Aksiliklerin hedeflerinize ulaşmanızı engellemesine izin vermemelisiniz. Kötü durumların üzerinde fazla durmamalı. Bu gibi zamanlarda hep olumluyu hatırlamalısınız. Eee... Bu altı haftalık süreç içinde mutlaka kendi lehinize zamanı kullanmalısınız. Hedef ve amaçlarınıza ulaşmak için elinizden geleni yapmalısınız. Bunu kendinize sunulan bir fırsat olarak değerlendirmelisiniz. Sevgili BurcManya takipçilerim, bu gibi önemli olayları, gökyüzünde yaşanan önemli gelişmeleri sizlere anlatıyorum. Ee, bununla birlikte günlük burç yorumları, haftalık burç yorumları, burcunuzun özellikleri, iki bin yirmi dört burç yorumları gibi farklı konularda da sizleri elimden geldiğince bilgilendirmeye çalışıyorum. E, tüm bu konularla ilgili paylaşımları almak için kanalıma abone olmalı, ayarlardan da bildirimleri aktif hale getirmelisiniz. Yoksa e, sizin abone olmanız her paylaşım hakkında bildirim alacağınız anlamına gelmeyecektir. Ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Genellikle mobil giriş yapıyorsunuz. Sağ üstte üç tane üst üste nokta göreceksiniz. O noktalara tıkladığınız an, dokunduğunuz an bildirimleri aktif hale getirebileceksiniz. Zaten bununla ilgili bir buton göreceksiniz. Ben çok hızlı konuştum bence. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. BurçManya'da kalın. E, lütfen hedeflerinize, amaçlarınıza emin adımlarla cesur bir şekilde ilerleyin. Zaten şu an gezegenler de sizi bu anlamda e, teşvik edeceği için farklı yönlere sapmadan, moralinizi bozmadan, canınızı sıkmadan e, güzel ilerleyin. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.